Telefon çekmiyor.
Sen de ben.
İki kere ses geldi. İki kere ses duydum.
yirmi dakika sonra bak değişiyor.
Geçti ya. İki kere ses duydum.
Eşya gibi şey almaya gerek.
Nereden biliyorum?
Öğleden önce geldiğimde burası bu kadar değildi. Anamika dağılmış. Üstü de dağılmış gördüğün gibi.
Tabii kar yağışı, yağmur yağışı sonrasında tabii ki ani e, kar sularının erimesi dolayısıyla zaten biliyorsunuz bizim Yenice ilçemiz e, Türkiye'de ilçe bazında en fazla heyelanın yaşandığı ilçe.
Yağışı ve toprağın yumuşamasıyla.
Yani burada Özal Mahallesi'nde sadece bizim heyelandan naklettiğimiz dokuz yüz seksen altı tane konutumuz var. Yani bunun dışında Yoğurtan Pazarı, Satık falan diyorsanız binin üzerinde yani. E, Yenice'de heyelandan dolayı e, tehlikesi nedeniyle konutları biz naklettik. Bugün de e, sabah dokuz buçuk on civarında e, beni muhtarım aradı. E, Değirmenyanı muhtarı. İşte müdürüm dedi, köyde bir tehlike var. E, gelip bakabilir misiniz? Ben de ekiplerimi gönderdim. Jeofizikle inşaat mühendisimi gönderdim. Onlar arazide ön inceleme yaptıktan sonra beni aradılar. Müdürüm dediler, burada biraz işte kaymalar olmuş. Arazide çatlaklar falan var. Hakikaten arazide biraz tehlike var. Ee, orada yağmur sularının <clears throat> işte yeraltı akmasıyla birlikte aşağıda dereye doğru zaten oradan görüyorsunuz aşağı doğru bir eğim var. Ee, e, karşıda gördüğünüz e, dağın tepekleri, eteklerinde. Ee, biz de e, her ihtimale karşı yedi tane konutu boşalttık. Ee, vatandaşın herhangi bir hayati tehlikesi olmasın diye e, elektrikleri e, köyde kestirdik. Herhangi bir tane elektrik direği zaten yıkılmıştı e, yangın çıkma tehlikesine karşı. E, gerekli tedbirleri aldık.
En berbat benim şu anda burada bazı benim ev. Şu anda.
Sen gene söküp bir yere yapabilirsin.
İnşallah.
Oldu.
Gece on iki.
Siz evdeydiniz o sırada, yatıyor muydunuz?
Evdeydik. Evdeydik. Yatmadım da. Muhtar aradım hemen.
Ne oldu? Çatırtı falan mı oldu?
Tabii tabii.
Bir anda evin bir kısmı sanırım yani.
Bir anda çatlama koptu. Muhtar aradım, geldik. Ama yukarı evlere de baktık. Allah verdi, biz gördük.
Şimdi ne yapacaksınız? Mühürlüyorlar galiba.
Mühürleyelim.
Eşyaların, lazım olan eşyaları aldınız.
Al dediler.
Yakınlara mı gidiyor?
Alacağız. Tabii yakınlığa git dediler.
Hayvanlar da vardı galiba.
Hayvan başka yere bağladım. Ya ne diyeyim, yetkililer her şeyi görüyor.
Bir an önce
Tabii bir şey de bulunsun da.
geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kaç kişiydiniz evde? Hanım, çocuk, dört mü?
Dört. Dört.
Çoluk çocuk değil mi?
Tabii.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Buradaki duvar da var. İstersen buraya gel. Buradan daha rahat. Heyelan dün akşamdan başladı abi. Güne, günün içerisinde devam etti. Yollar göçük, göçtü işte. Evlerin kenarları, duvarlar. Öyle devam etti işte. Sabah olduğunda da hala da devam etti yani. Yavaş.
Bahçelerde de.
Bahçelerde var. Su nedeniyle işte iki bahçede heyelan oluştu. Beri geldi yani. Hatta bizim e, yukarıdaki ev bahçe komple çöktü aşağı. Bir iki metre aşağıya indi. Taban çöktü. Zaten gün içerisinde uyandığımızda baktığımızda her yer böyleydi. Ondan sonra işte e, muhtarı aradık biz. Hani baksınlar diye o geldi. O baktı. Ondan sonra afad ekiplerine haber verdi. Ondan sonra e, elektrikçilere haber verdi. Onlar geldi. Afad da kontrol etti. Ondan sonra AFAD'ın müdürü geldi. Ondan sonra müdür kontrol etti işte yedi ev. Artık on beş hane vardı. İçinde hangileri şey varsa diye, hasarlı varsa diye onlara gezdi. Hasarlı olan evdekiler kişileri hep çıkarttılar işte. Akrabalara gideceğiz. Akrabalarda kalacağız. Yani bu durumdayken kalınmaz. Sıkıntı olur. Ev çöker. Yağmur yağar. Yağmur yağarsa zaten daha kötü olur. Aa, lamba kırılmış. Arabayı ne yapacağız?
Ne tür elma?
O, o su buraya geliyor.